Kaş kontürü, microblading, kıl tekniği yaptırmak istiyorum. Alerji yapar mı? Aynı şekilde dudak renklendirme, kalıcı eyeliner, dip liner yaptırmayı düşünüyorum. Alerji olur muyum diye korkuyorum.
Özellikle bu uygulamalarda kullanılan pigmentler sağlığa uygunluk denetiminden geçmiş, Amerikan Sağlık Örgütü ve bir takım sağlık örgütlerinden sağlığa uygunluk onayını almış pigmentlerdir. Tabii bu uygulamaları yaptırmadan önce herkesin mutlaka uygulama yaptıracağı uzman ya da merkezden bunun onayını almasını özellikle tavsiye ederim. Eğer ki kişinin geçmişinde geçirmiş olduğu alerjiye yönelik ya da alerji kaynaklı bir tedavi süreci varsa, bir rahatsızlık varsa, bir takım, bir takım ilaçlar kullandıysa ya da hali hazırda bir alerjik, e, durumu varsa mutlaka bu süreci takip ettiği doktorundan, e, kalıcı, e, kaş kontürü, e, dudak renklendirme ya da eyeliner uygulamalarını yaptırmadan önce onay almasını ve danışmasını özellikle tavsiye ediyoruz. Bununla beraber bu tarz geçirmiş olduğu rahatsızlıklar yok ama bir takım endişeleri var. E, bu durumda da kullanılan pigmentle kişide alerji testi yapılabilir uygulama öncesinde. Bunu nasıl yapıyoruz? E, uygulamada kullanılacak olan pigmenti kişinin kulak arkasına bir test çubuğuyla hafifçe sürterek bırakıyoruz ve kırk sekiz saat beklemesini istiyoruz. Bu kırk sekiz saat içerisinde eğer ki bu uygulama yapılan, test yapılan bölgede kaşıntı, kızarıklık ya da kabarma gibi durumlar ol-, olduysa kişiye uygulama yapılmamasını doğru buluyoruz. E, ya da yapılmamasını tavsiye ederim. E, ama herhangi bir etki yoksa, hiçbir farklılık yoksa, e, kişi uygulamayı yaptırmaya karar verebilir. Bu da kişinin gönlünün, yani içinin rahat etmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla bu tarz hassasiyetleri olan kişilere bu uygulamalara karar vermeden önce mutlaka uygulama yaptıracakları uzman ya da merkezden bir alerji testi istemelerini ben özellikle tavsiye ederim.